Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an sizlere Antalya Lara bölgesinden sesleniyoruz. Yanımızda Mehmet Topaloğlu var. Paşa Lara'nın işletme yetkilisi. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar efendim.
Öncelikle bizlere ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Antalya'ya ve mekanımıza geldiğiniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Elbette ki işletmenizle ilgili bilgiler alacağım fakat önce sizleri tanımak istiyoruz. Mehmet Topaloğlu kimdir?
Mehmet Topaloğlu, 1967 doğumlu, Elazığ doğumluyum.
Hı hı.
Yurt dışından geldim. Yurt dışında 24 senedir yurt dışındaydım.
Yurt dışında nerede?
Finlandiya'da yaşadım. Aşağı yukarı 24 sene. Orada da bu sektörle ilgileniyordum. Bu sektöre 15 yaşından beri hayatımı da verdim. 15 yaşında başladım bu sektöre girdim.
Hı hı.
Ve Türkiye'ye taşındım. Artık Türkiye'de yaşıyorum. Bu sektöre de burada yapmaya karar verdim. 500 euroya bir hafta yemesi, içmesi, her şeyi hepsi dahil.
Hepsi dahil.
Bu küçük esnaflar para kazanamıyor maalesef, maalesef.
Haklısınız kesinlikle. Peki alanınızın genel özelliklerinden bahsetmek istiyorum ben. Bulunduğumuz yer bahçe bölgesi, sigara içilebilir alanlarınız vesaire.
Burası evet bizimki iki konsept. İçerisi var, bir de bahçe kısmı var. Biz şu anda bahçe kısmında oturuyoruz. Bunlar açmalı, kapatmalıdır. Yazın burada oturmak çok güzel, zevk veriyor.
Havadar havadar, serin serin.
Havalar, evet. İçerisi bir nevi club şeklinde. Türkiye'de yaşıyorsak benim görüşüm şudur. Yani Türk ismi olmasını tercih ederim. Bir yabancı isim koymayı tercih etmem. Yani insanların, bizim burada yaşayan insanlarımızın kendi dilinde her vatandaş, Türk vatandaşı bir şeyi, yabancı ismi hitap edemiyor.
Kesinlikle.
Zorlanıyor, okuyamıyor, okuyamıyor.
Telaffuzda bazen telaffuzda çok zorluk çekiyorlar.
Aynen. Yani neden olmasın? Ben Türkiye'de yaşıyorsam bir Türk vatandaşı olarak Türk ismi koymayı tercih ederim. Yabancı ismi tercih etmiyorum.
Tabii ki tercih sebepleri.
Yani tercih sebebi ondan dolayı ben de bu ismi koydum.
Son zamanlarda çok çoğaldı ama bu yabancı isimler. Ama siz
Yabancı isimler aslında ben karşıyım. Çok karşıyım. Yani tamam, dışarıdan gelen büyük sektörde yabancı yatırımcılar var. Onlarınki olabilir yabancı isim olarak ama siz bir Türk yeri restoran açıyorsanız ona gerek yok yani, bir yabancı isim koymanın anlamı yok.
kesinlikle,
Ama büyük yatırımcılar kendi firmalarını burada da devam ettirmek istiyorsa onlarınki doğaldır yani yabancı isim olması, çünkü o firma büyük bir firma.
kesinlikle
Ama benim böyle bir gereksime duymadım yani. Ben niye yabancı isim koyayım ki yani?
çok da özel. Haklısınız.
Osmanlı ismi koymak daha güzel yani.
<laughs> Kesinlikle.
İnsanı gururlandırıyordu yani.
Evet. Peki son olarak sizleri tercih eden misafirlerinize ve izleyicilerimize buradan neler aktarmak istersiniz?
Efendim, <clears throat> izleyicilerimizin her türlü Paşa Lara'da güzel, lezzetli yemeklerimizle, kahvaltılarımızla, eğlencemizle en güzel şekilde ağırlamak, onları memnun etmek, giderken bize teşekkür etmesi bizim için çok bizi gururlandırır. Yani memnun kalması bizim için en önemli şeydir yani.
Yani diyorsunuz ki eski Lara yolu üzerindeyiz.
Evet.
Antalya'ya geldiğiniz zaman yolunuz düşsün düşmesin bizim kapılarımız sizlere açık ve bekliyoruz diyorsunuz izleyicilerimize.
Her zaman. Aynen. Sonsuz, sonsuz müşterilerimize onların sayesinde zaten biz ayaktayız. Onlar olmasa biz yokuz. Onları memnun etmek de bizim görevimizdir. Onlar memnun olduğu zaman biz de yaşarız yani. Yoksa da batarız. <laughs>
Kesinlikle öyle. Biz de sizlere Mehmet Bey bizleri ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın bu yoldaki devamlarını diliyoruz inşallah.
Evet. Biz teşekkür ederiz efendim. İnşallah efendim. Çok teşekkür ederim. Geldiğiniz için ben teşekkür ederim.
Rica ederiz efendim.
Sağ olun.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin.